Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şundan nasıl alacağınızı göstereceğim. Bakın. Dark Fragment nasıl alınır onu göstereceğim şu an. Şu boss'u keseceğiz arkadaşlar. İnşallah vardır. Maalesef yokmuş. Yani yok, maalesef yok. Ama arkadaşlar, siz eğer onu kesip bir meşale alacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Sonrasında eğer uçuşunuz varsa şöyle gerekiyor. Oyunun sesini kısayım ben. Dark Arena'ya gidip oradaki elinizdeki meşaleyle oraya koyduğunuzda orada bir boss olacak. Orada gidip göstereceğim ben size arkadaşlar. Arkadaşlar, buraya geldiğinizde geleceksiniz, geleceksiniz, böyle gideceksiniz, geleceksiniz buraya, geleceksiniz. Elinizde meşaleyi tutup böyle basacaksınız. Buradaki doğan boss'u keseceksiniz. Ondan sonra da size düşük bir ihtimalle Dark Fragment verecek. Burada birisi varmış. Arkadaşlar, öleceğim şu anda. Hile açmış. Hile açmış ya. Ben hileyle alırsam, adam hile açmış ama yani. Hile açmış, terbiyesiz. Oyunu ne için oynuyorsun? Zevk için mi oynuyorsun? Hile açıp milleti kesmek için mi? Ayıp ya. Neyse arkadaşlar, da bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like, hiçbir şey yapmayın. İstiyorsanız izleyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.